Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Şu mikrofonun sesini biraz açayım. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bu video Alkarısı 2 isimli filmin fragmanı ile ilgili. Şimdi buna bir bakacağım. Bunu yaptım mı lan ben diye düşünmedim de değil. Bir YouTube'a kendime bir yazacağım. Yaptıysak pişti olmayalım. 2 Bora Öznacar. Alkarısı 2'yi yapmamışız. Tamam, yapabiliriz gönül rahatlığıyla. Şimdi önce bir fragmanı bir hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz gençler.
Yani biz bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde iki genç varmış.
Çocuğun adı Doğa. Oraya Kanlı Doğa Kayaları ismini vermişler.
Bu yukarıdaki köye 1971 yılında ebe bir kadın gelmiş. Köye kadının gelmesiyle birlikte bu köyde çok büyük olaylar yaşanmaya başlamış.
Onlar adını anmak istemeyecekleriniz, adını zikretmek istemeyecekleriniz, asla görmek istemeyecekleriniz.
Cinler. Alina iyi misin?
Alina iyi misin?
Size o cevap verecek.
3000 yıllık lanet. Alkarısı geri döndü.
Şimdi baştan izleyerek bir beraber gidelim. Şimdi söylemek isteyeceğim ilk şey şu. Buna çok değişik bir color grading yapılmış. Yani çok değişik bir color var. Bak arkadaki şu arabanın sol arkasındaki ağaçların sarısı kırmızıya dönmüş artık. Çünkü çok fazla sarı ve yeşil basmışlar renge. Bu korku filmlerinin bu kadar yeşil ve sarı olması beni açıkçası birazcık filmden soğutuyor. Korku filmi dediğin birazcık karanlık olur. Bazı filmler çok karanlık oluyor. Ama karanlığın korunması gerekiyor. Bu film çok yeşil ve sarı ağırlıklı bir renkle harmanlanmış. Bir de söyleyeceğim şey şu, görüntü çok dijital abi. Yani bu bir dizi gibi gözüküyor. Dizi gibi tınladı benim gözümde. Bir başlayalım.
Baksana abi çok yeşil ve sarı yani.
Hoş geldiniz gençler.
Yani biz
Bak özellikle bu sahne mesela çok yeşilin, yani adamın omuzla üzerinde siyah deri mont var ancak siyah deri mont artık yeşile dönmüş. Yeşil ve sarı çok fazla.
bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde iki genç varmış.
Şimdi oyunculuklarla ilgili bir yorum yapacağım önce. Oyuncuların hiçbirini ben tanımıyorum. Bir yaşlı amcamızı bir miktar ünlü gibi ya da tiyatrocu gibi bilmiyorum. Genelde öyle yaşlı karakterler tiyatrocular oluyor ya da efendime söyleyeyim işte dizilerde veya filmlerde oynamış karakterlerden seçiliyor ama şimdi bir önceki sahnedeki kardeşimizin oyunculuğu bir miktar text. Ya şimdi şöyle bir şey var. Text okuyorsun da güzel. Abi teksti harmanla, yani orada yazan şeyi burada bazı oyuncuların gözden kaçırdığı şey şu. Teksti okuyorsun güzel ama teksti kendine uyarla. Yani bir şey kat içine, değiştir onu birazcık. Daha doğallaştır. Yani bu cümleyi bu kadar böyle yazıldığı gibi okumak, işte o yüzden biz tekst oyunculuk diyoruz. Tekst tekst geliyor, anlatabiliyor muyum? Az okuma provası yapılıyor, az çalışılıyor. Oyuncu repliğini okuyor, kayıt diyorlar, söylüyor. Öyle sonra da sonuç böyle çıkıyor işte.
Bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde iki genç
Ya şimdi bak bu cümleyi kursam bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde bir iki genç. Bak bu cümleyi böyle söylersin. Bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde bir iki genç. Yani bunu normalde birisini anlatırken abi bir hikaye duymuştum. 60-70 sene öncesinde bir iki genç. Bak, bu cümleyi böyle kurman lazım.
varmış.
Çocuğun adı Doğa. Oraya Kanlı Doğa Kayaları ismini vermişler.
Bu yukarıdaki köye 1971
Bak bu amca tamamen tekst. Onu söyleyeyim size. Yani bu bir şey ezberlemiş ve onu anlatıyor. Burada gerçekten bir şey anlatıyor gibi anlatırsan o işte çok doğal geçiyor o zaman.
yılında ebe
İsmini vermişler.
Bu yukarıdaki köye 1971 yılında ebe bir kadın gelmiş.
Bir de hızlı konuşuyoruz.
Köye kadının gelmesiyle birlikte bu köyde çok büyük olaylar yaşanmaya başlamış.
Ya köye kadının gelmesiyle birlikte çok değişik olaylar yaşanmış. Yani normal konuşma ya. Mesela burada şimdi kırmızı girdi. Kırmızıyı da color'la, bunun üstüne bir de color at veya LUT atmışlar. Bakın burada da mora dönmüş artık. Yani burası tamam, arkaya bak pembeye dönmüş yani. Ya burada kırmızı bir ışık var. Buna niye color grading yapıyorsunuz abi? Buraya direkt kontrastını, brightness'ını düşür. Karart burayı renk olarak. Zaten bunu neyle çektiniz? DSLR'la mı çekildi bilmiyorum. Böyle Venice veya Red gibi makineyle çekildiyse, log çekildiyse zaten sen onu çevirdiğinde, natural log'u normale çevirdiğinde zaten sana standart bir görüntü karanlığı verecektir. O karanlığı biraz daha düşürdüğün zaman burada tatlı bir şey alırsın ama bunu pembe yapmışlar bayağı yani. Ha, color olarak devamlılık var, ona bir şey demiyorum. Bak bunlar işte yani şu, bu. Buraya niye sarı basmadın abi o zaman?
Onlar adını anmak istemeyecekleriniz, adını zikretmek istemeyecekleriniz, asla görmek istemeyecekleriniz.
Cinler.
Bak şimdi bu arada abarıyor. Bak şimdi burada bir kör lensimiz var. Zaten kenarı belli. Bunun kenarının belli olması önemli değil. Buna takılmıyorum şu anda. Belli olacak tabii, anasını satayım. Zaten lens takıyorsun ama bu sahneden sonra komple majör make-up'lar başlıyor. Benim en sevmediğim ya da sizin tabirinizle en <laughs> sevdiğim şeyler. Gördünüz mü arada ya? Ben burayı yakalayamıyorum. Yine koyun dana gözleri.
Cinler.
Bak. Gördün mü abi? Bu bir majör make-up. Yani şu kabartılar, burun üstüne bu çalışmalar. Bunu yapan sanatçının yaptığı işle ilgili bir yorum değil bu. Yani bu orada istenilenin bu olması. O yüzden ben videolarda hep yorum yapıyorum ya işte makyaj, make-up, majör. Çok fazla. Ben makyaj kötü veya iyi konuşmuyorum. Ben onu sevmiyorum abi. Yani doğal gelmiyor bana. Yani orada sanatçının yaptığı işi konuşmuyoruz. Neden yapıldığını konuşuyoruz.
Alina iyi misin?
Bak şimdi gelecek olan şey sahne bir garip.
Alina iyi misin?
Şimdi böyle yine güzel bir kız bulmuşlar. Yine bu kız nispeten ince bir Tatarlık var herhalde. Bu kızın değiştirdilerse değişmesi kolay. Çünkü elmacık kemikleri çıkık, alnı geniş, dudak yapısı müsait. Ama şu ses
Size o cevap verecek.
bu robot abi. Yani dublelemişler sesi, bir tanesinin piçini kalınlaştırmışlar, oynamışlar kalınla, kalınlaşmış. Yani bu da çok natürel bir şey değil. Bu arkadaşı anlamadım.
3000 yıllık lanet.
Yani özetleyecek olursak bu filmde kendimi kapatayım tabii. Bu filmde özetleyecek olursak benim gözlemlediğim şey yine belki bir miktar bütçesi düşük olabilir. Hiçbir şey söylemiyorum. Saygımız sonsuz. Yani gel çıktığı zaman izleyeceğiz bunu. Ben renklere takıldım bu videoda. Renkler çok yani şey geldi bana, aydınlık. Bunların dışında da renklerin şeyi, ne denir ona? Çok yeşil ve sarı ağırlıklı olması. Durum bu şekilde. Yani oyunculuklar konusunda ufak bir konuşma yaptık zaten. Oyunculukların böyle bir tekste yakın olması. Bu da o yapacak bir şey değil. No name adam oynatıyorsan bunu göze alacaksın. Ama no name adam, yani bu yine oradaki arkadaşlarımızı küçük gördüğüm için söylemiyorum. Ama yine de no name dahi olsa, bir çok ufak amatör eğitim geçmişi dahi olsa bu insanlar çalıştırılarak kıvama getirilebilir. O sebeple eğer aynı şehirde yaşanıyorsa bir okuma provası sıklığıyla da bunun Halledilebileceğini düşünüyorum. Bunların dışında arada gördüğümüz majör makyajlarda benim zaten sevmediğim şeyler. Merak ediyorum, izleyeceğim çıktığı zaman inşallah. Bunların dışında bu video böyle bir fragmandan yorumlama videosu olsun. Videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Her video söylüyoruz. Kanala abone olmak, yorum yapmak ve videoyu beğenmek ücretsiz. Okullar açıldı. Okula başlayacak olan kardeşlerimizin güzel bir yılı olsun. Başarı dolu bir yıl olsun. Herkese güzel bir ay diliyorum. Durum bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.